Merhaba arkadaşlar, Mengene'de hareket mili ve tabanın detay resimlerinin çizimini yapacağız. Şimdi teknik resimlerine gelelim. Buradan ilk önce yeni, daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A dört dikey ikili parça antetli kağıdını çağırdım. İlk başta hareketli hareket mili parçasını tamam dedim. Paleti göster, katı modeli göster. Hareket mili katı modelini seçtim. Buradan ön görünüşünü şöyle bırakıyorum. Şöyle bıraktım. İzometriyi de şöyle bıraktım. Onay verdim. İzometrik görünüşünü seçmiyorum. Ön görünüşü seçelim ilk başta. Ölçeği bir bölü bir deneyelim. Bu kısmı yapabiliriz böyle. Şöyle bıraktım. Şimdi izometri seçip ölçeğini küçülteceğim. Şuradan seçtim. Buradan ölçeği şöyle araç çubuğunu da görünecek şekilde çekelim sağa doğru. bir bölü iki dedim. Katı modelde göster. Onay verdim. Bunu alıp da şöyle sağ alt tarafa bırakabilirim. Bunu da biraz daha yukarı çekebilirim. Onay verdim. Şimdi buradan eksen çizgisini görünümden çiz dedim ve çizdi. Onay verdim. Şimdi akıllı ölçülendirme yapıp şunları ölçülendirelim. Biraz daha yaklaştıralım bunu görmek açısından. Akıllı ölçülendirme. Şimdi buranın çapı on sekiz. Burası doğru. Burası da doğru. Burayı yarı çap yapıyorum şöyle. Şöyle bıraktım. Bunların hepsini seçebilirim. Virgülden sonra hiçbiri diyeceğim. Hiçbiri dedim. Şuraya geldim. Şöyle bıraktım. Şunların ise liderlerden oklarını iç kısma doğru çekeceğim. Bu düzenlemeyi yaptım. Şimdi buradan pah ölçülendirmesi. Şu pahı da şöyle bırakabilirim. Virgülden sonra hiçbiri diyorum bunda da.
Bu şekilde tamamladım. Burada bir hata yaptım virgülden sonra bazısı sıfır, hiçbiri olmaması lazımdı. Onu yorum kısmında yazarsınız. Akıllı ölçülendirme. Burası yüz yirmi bir. Burası da doğru. Virgülden sonra hiçbiri. Bunu geldim şöyle bırakalım. Tamam. Şimdi en son ise burada metrik on iki ölçülendirmesi var. Yani şurayı seçmek zorundayım. Şuraya geldim, evet. Şöyle. Şurada işaret çıkması lazım. Şu noktadan da alabilirsiniz. Şu kısma kadar, evet. Bakın kenarı diye gösteriyor simge olarak. Şimdi buraya metrik on iki çarpı adım bir nokta yetmiş beş yazacağım. Metrik on iki çarpı bir nokta yetmiş beş. Liderlerden okları iç kısmı alıp şu yazıyı ise şöyle yukarı doğru bırakabilirim. Biraz daha yanaştıralım. Burası tamam. Şimdi buradan bu kısım bitti. Tabana geçelim. Şuradan taban kısmı. Buradan hemen paleti göster. Katı modelden tabanı bu şekilde aldım. Şimdi ön görünüşünü şöyle bırakıyorum. Şöyle ise izometrik görünüşünü bırakıyorum. Onay verdim. İzometrik görünüşünü seçtim. Özel ölçek bir bölü iki ölçeğinde ve katı modelini gösterdik ve şunu şöyle gelip sol tarafa bırakabilirim. Şimdi buradan teknik resim kesit görünümü tam şu orta kısmından seçtim. Onay verdim. Tersine çevir diyorum çünkü üstten kesit alacağım. Şöyle bıraktım. Onay verdim. Şunu da böyle aşağı doğru çekelim. Detaylandırma. Eksen çizgisi şuradan otomatikman atadı. Akıllı ölçülendirme ile buranın ölçüsü yedi milimetre olacaktı. Evet. Şununla da şurası arası mesafe şu çizgi on milimetre olacak. Evet, bunlar doğru. İkisini seçtim. Virgülden sonra hiçbiri dedim. Okları iç kısma doğru aldım. Bir sıkıntı var mı? Yok. Burası tamam.
Şimdi benim burada pah ölçülendirmem var. Burada buradaki teknik resimde yok. Ben bunu burada yapmak zorundayım. Tamam. İlk önce şunu bir daha yapalım. Pah ölçülendirme seçili. Tamam. Şu çizgiyi seçip şurayı seçtim. Şurada bir sıkıntı yaşadım. Şuradan da verebilirim ölçümü aslında. Pah ölçülendirilebiliyordu. Bir sıkıntı yaşadık orada. Kesit almadan dolayı olabilir. Fark etmez. Biz buradan bunu halledebiliriz. Şu şekilde de gösterebilirim. iki çarpı kırk beşlik pahı buradan da anlaşılabilir. Bunların üçünü seçtim. Virgülden sonra hiçbiri dedim. Onay verdim. Bu kısım tamam. Akıllı ölçülendirme şu yirmi sekizde ölçülendirelim. Bu da tamam. Virgülden sonra hiçbiri dedim. Buna da onay verdim. Şunu biraz daha dışarı çekelim. Evet. Baktığımızda bir sıkıntımız var mı? Burada bitti ölçülendirmem. Bunu seçip sağa tıklayıp teğet kenar gösterme. Şimdi buradaki pah kısmı teğet kenar değil bu. Pah olduğu için. Ama burada bir hata oluşmuş. Normalde burada bir pah daha olduğundan dolayı pah teğet kenara geçmiyor. Yani radüs olduğu zaman radüslerin çizgilerini gösterme diyoruz. Bu teknik resimsel bir kural oluyor Türkiye şartlarına, I S O standartlarına göre. Bu şekilde yaptık. Şimdi buradan çalışma sayfası biçimini düzenle deyip şuradan birincisi benim not kısmından bundan kaç tane var? Bir tane var bunda. Burada puntayı on yapıyorum. Hepsi on olsun diye. Puntası bir. Hemen bunu sayı kısmına şöyle bir tane daha yapalım. Çünkü üstteki diğer parçamda da kullanmak için burada bir. Hareketli milden de bir tane var. Onu da şuraya bıraktım. Şimdi bunun ismini değiştirmem gerekiyor. Bu taban. Taban yazacağım buraya. İkincisi ise şuradan resim numarası iki bin yirmi yılı on sekizinci resim ve beşinci temrin on sekiz beşinci resim. Düzelttim bunu da. Düzenden çıkıyorum. Şimdi başka yapacak bir şeyim yoksa kaydedeceğim şimdi bunu. Buradan kaydet dedim. Hareket mili tire, yani boşluk tire taban yazdım ve kaydettim. Böylelikle detay resmimi tamamlamış oldum.